Sinirlendi kral. Son altı el lan bitecek. Let's go.
Hadi ya. doksan beş de ben lazım. Gel doksan beş bu herhalde.
Aa, çok belim ağrıyor. Oğlum bu ne? Bana ne yaptınız?
<laughs> Ne kabul ettin oğlum sen?
Kanka bu ne? Tamam gel oynayalım kristalı.
<laughs> Divasını.
<laughs> Yine, yine saymayacağım ama oynayak hadi.
Hadi oyna lan. Oyna lan.
Abi dur abi dur abi dur abi bir şey diyeceğim bir şey diyeceğim bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Ya Göktuğ şey değil mi lan?
<laughs> Desen artık. <laughs> Konuş artık.
Ah abi bir şey diyeceğim. Adını e, şu an videoyu çeksem e, olur mu?
Olur.
Tamam bir dakika bekle. O zaman beş dakika bekleyebilir misin?
Hadi chat soru sorun ya.
Tamam bekliyorum.
Soru bekliyorum chat.
Dur abi vallahi bir şey yok mu?
Ya yapacağım portalı ya. Ya.
Portal yapmıyorum ki abi.
<laughs>
Ben ben bu ilk yapıyorum abi. Portal yapmıyorum ki.
<laughs> Oğlum bu Sword P V P değil miydi? Ne yapıyorsunuz siz?
Abi sesim geliyor mu?
<laughs> Geliyor.
Abi ne yapıyorsun?
Chaz bana Discord'dan yaz.
<laughs>
TeamSpeak'ten yaz.
Abi, abi ben seni çok seviyorum.
Ben de sana. <laughs> Hadi oynayalım.
Abi, abi dur videoyu başlatmayı unuttum.
La başlat başlat. Oy. Bir anda mı? Aa! <laughs> Ya çok hızlı oldu ama bu ya. Ya ben saymıyorum abi. Yo revanş revanş. A- adam gibi oynayamadım bile, saymıyorum ben. Fare anlamadım.
Ne anlamaz? Ne dedim ben ya?
Sen ne yazdın anlamadım.
Nereye?
TeamSpeak'e.
He, Chaz yazacak.
üç mü abi dur. Tamam son el. Bu el alan en iyi kristalci Göktuğ gel. Oğlum Göktuğ'u mu kabul ettim?
Best of üç olmuyor ama yani.
Best of iki mi oluyor anlamadım.
Best of olmuyor.
Olmuyor tamam. Dur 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 dur. Bu el alan en iyi kristalci Göktuğ hadi.
Abi sen beni alamazsın.
<laughs> Hemen alamazsın. Çok iddialı. <laughs> Sakin ol.
Ne? Saymıyorum saymıyorum abi. <laughs> Uzatmalar uzatmalara gidesin lütfen. <laughs> Ya saymıyorum abi ya. Hayır abi uzatmalar uzatmalar. Göktuğ üç el daha at lan. Göktuğ üç el daha at lan.
Göktuğ üç el daha at hadi. Yok, yenmem lazım abi, şu an içime sinmedi şu an hiç. Kaybetmeye <laughs> artı on ekli. Göktuğ gel. Göktuğ'yu mu kabul ettim? Oğlum çok, chat çok hızlı ilerliyor ya. Tamam, bu eli almalıyım. Yoksa yoksa ben ben malım abi. Alamazsam malım ben şu an.
Ne oldu lan?
Ne oldu lan? Gel lan buraya Göktuğ. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Dur bir kendime şey ekleyeyim.
Kenzi Kenzi Kenzi.
Oy! <laughs> Canzimal, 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 Canzimal.
Hayır.
<laughs>
Hayır ya.
Ay.
Olamaz. Hayır. Şu an iki kurşun yedim abi. E, iki kurşun yedim şu an.
Hadi be.
Bir sağdan bir soldan. Şu an Matrix'te böyle abi. Ya of.
Büyük iddia koymadın Allah'tan.
Lanet olsun ya. Lanet olsun Göktuğ ya. Göktuğ seni bulacağım. Of, sinirlendim. Neyse.